Sevgili dostlar, hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle beraberiz. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Evet dostlar, bugün uzun zamandır aslında yani özlediğim olan belediye binası 10 hesabıma girdim. Çünkü belediye binası 10 hesabımla savaş yapmayalı emin olun aylar oldu. Yani bu hesaplar basıldı kaldı. Abi herhangi şekilde yükseltmesi de artık kalmadı diyebileceğim derecede gördüğünüz gibi yaylı tuzak, iskelet tuzağı kalmış. Başka bir şey yok ama maalesef ki bir türlü girip abi video çekmek kısmet olmadı. Bugün en sevdiğim ordulardan birini kullanmak istiyorum. Belediye binası 10'da arkadaşlar. Sizinle beraber dolu dolu hibrit yapmayı istiyorum. Gerçekten rakipler de biraz dişli olsun da biraz zorlana zorlana ilerleyelim istiyorum. Bakalım başımıza neler gelecek. Rakipler neler olacak. Belediye binası 10'da bize ne zorluklar çıkartacaklar. Ordum karşınızda, kendi çapımda görmüş olduğunuz gibi bir ordu düzenledim. Genelde hibritte de 3 aşağı 5 yukarı hayat kurtaran birimlerdir. 5 tane şifacı yürüteceğim. Genelde bu 4 olarak da tercih ediliyor ama ben 5 olarak ideal görüyorum. 2 tane bebek ejderi sağ sol temizliği için kullanacağız. Daha sonra binici, madenci yardıracağız Allah. Daha onun öncesinde de tabii ki balonlarla bir tuzak kontrolü falan yaparız. <laughs> Böyle de bir detayımız olacak. Hero'larım zaten görmüş olduğunuz gibi hepsini 40-40 maxlamıştım. Onlarda da sıkıntımız yok. Hemen şöyle aslında bir köy arayışına gireceğim. Güzel sağlam belediye binası 10 olursa daha rahat bir şekilde yapacağım saldırıyı göstermiş olacağım aslında. Belediye binası 10'daki arkadaşlar da seri şekilde hızlı bir ordu istiyorlarsa bu hibridi tavsiye edebilirim. Gerçekten ben kullandığım birimler arasında bak belediye binası 10'da başlıyorum. Tamamen 12'ye kadar, hatta yeri geliyor 13'teki hesaplar bile kullanıyor ama ben genelde belediye binası 10'dan 12'ye kadar tavsiye ediyorum. 13'te de çok nadir olsa da tabii ki kullanıyoruz, kullanmıyor değiliz. Hatta 15'te kullanan bile var da işte oradaki kaya saçar mevzusu falan olayın içine giriyor ya. Orada biraz zorlaşmalar başlıyor. Tabii ki kullanacağınız köye göre de bunların hepsi değişkenlik gösteriyor arkadaşlar. Şimdi ufaktan ben arkadan köye bakıyorum. Hep rakip de belediye binası 11 çıkıyor. Çok saçma. Hemen burayı hızlı şekilde geçmek istiyorum ama arkadaşlar <laughs> bunlar savunmalar düşük. Ben şöyle sağlamından okkalı bir köy bulup hemen gelmem lazım ki rahat bir şekilde videomuzu sürdürebilelim. Ben şu an köyleri ararken sizler de alttan bir like atarsanız sevinirim. Günlük olarak da Clash of Clans içeriğimiz sizlerle beraber oluyor. Kanala abone olmanızı tavsiye ederim dedikten sonra hala köy çıkmadı. Arkadaşlar ben hemen sağlam bir köy bulup geliyorum. Dostlarım evet 3 aşağı 5 yukarı tam kafamdaki planları oturtturabileceğim köylerden biriyle karşılaştım. Köyün içerisinde de genel olarak baktığımda gayet ideal şekilde görmüş bulunmaktayım. Şimdi bu şekilde bir düzen çıktı karşımıza, ne yapmak lazım? Ben hibritlerde genelde kullandığım kraliçenin olduğu noktadan girerim ki rakip kraliçeyi direkt indirmem gerekiyor arkadaşlar ki birimler kaymasın. Şuradan bir bebek ejder atalım. Daha sonra şuradan bir bebek ejder atarım. Abicim bekleme yapmadan hemen şurada kraliçeyi salıyorum. Rakip kraliçeyi indirmem gerekiyor. İlk aşama için şuradan hemen bir duvar yıkalım. Hop.
Güzel. Burayı yıktık arkadaşlar. Şöyle önden de bir balonla kontrol sağlayalım. Tuzak kontrolü şifacılarımız ölmemesi için. Gayet temiz. Buraları da güzel şekilde idare ettiğimizi düşünüyorum. Biraz daha içeri gitsin. Bir adet orada. Abicim hemen kullanabileceğimiz öfke bizi bekliyor. Şu an kraliçe biraz zorlaştığının farkındayım ama abi orayı da al, biraz daha içeri gir. Tamam şöyle. Bu arada tekliğe dikkat etmem lazım. Biraz daha bekliyorum. Ve şöyle burayı bir donduralım. Gel abi. Umarım tekrar ya mecbur bir tane daha atacağız gibi duruyor arkadaşlar. Tekli yoksa güme götürecek. Biraz daha bekledikten sonra şöyle atabilirim. Abi Allah aşkına o tekliği artık al oradan. Ha tamam. Güzel yerden girdin. Hemen işlemlere koyulalım. Şuradan uçan kalem. Daha <laughs> uçan kaleye gidiyor kafam. <laughs> Uçan kışlaya attım. Barbar kralıma attım. Yukarıda çoklu var aslında. Bu biraz sıkıntı ama şu an genel olarak durumu toparlarsak sıkıntı yaratacak kısım kalmayacak. Şuradan bir balonumu da attıktan sonra artık işleme girebilirim. Ama bunun için acele etmeyin arkadaşlar. Bu arada şuradaki PK'nın önüne bir tane duvar yıkıcı atmak istedim. İçeriye hemen girelim. Tamam, çok nefis. Artık içeriye girebilirim. Şöyle yayıyorum aşağıdan. Daha sonra abi binicileri bırakıyorum. Ya gerçekten var ya şu birimleri atmayı özlemişim ya, inanmazsınız. Şurada bu arada canları azaldığı için mecbur kullanacağım şifacının birini. Hemen abi oradan çıkalım. Daha sonra tam şu kilit noktada bir adet kullanacağım. Ve şuraya bir adet dondurmayla donduralım. Bu arada elime zehir almıştım arkadaşlar ama klan kalesi çıkarsa direkt orada kullanalım diye. Bir klan kalesi macerası yaşamadık. Orada sıkıntı olmadığı için direkt birimleri bıraktım. Elime de birer tane okçu almıştım. Köşelerde görmüş olduğunuz gibi bazen inşaat kulübeleri bırakabiliyorlar. Onlarla rahat bir şekilde almak için. Gördüğüm kadarıyla hero'ların herhangi bir yeteneği de kullanılmadı. Gayet güzel oldu bu benim için. Bunun haricinde zehir büyün de kalmış. Bekleme yapmasın aslında. Onu da ortaya sallamak istiyorum. Sıradaki ordunun düzenini bozmaması için. Gayet temizdi bence. Güzel bir üçlümüzü de hanemize yazdırmış olduk. Şöyle bir geri çıkalım. Tabii ki ganimetle falan işim yok ama belki araştırmayı da burada çalıştırırız diye düşünüyorum. Aslında kara iksir ya var aslında ya. Şunu bas gitsin. Zaten hero'larda işimiz yok. Kara iksir oraya gitsin. Tamam. Bunu bastıktan sonra arkadaşlar klan kalemi dolduruyorum. Ordum da hazır zaten. Güzel bir belediye binası 10 köyü bulup hemen geliyorum. Evet canlarım. Arkadaşlar güzel bir köy daha halihazırda bulmuş olduk. Şimdi abi ne yapacağız? Şuraya genel anlamda baktığımda klan kalesi nerede? Burada. Bunun yanında kraliçe de burada. Bir araya yakın. Bu benim için güzel bir haber bu arada. En azından mantığı anlamış olduktan sonrası gerisi kolay geliyor. Bir de hibritte süre önemli arkadaşlar. Ondan dolayı fazla geciktirmeden şu an birimlerime atmak istiyorum. Bebek ejderlerle tuzak kontrolümüzü sağlayalım. Kraliçemi bırakmak istiyorum. Arkasından hemen şifacılarını verdim. Bir de önden tuzak kontrolü yapalım. Hemen biraz kraliçenin ileri gitmesini bekleyeceğim. Yukarı kadar rahat bir şekilde çıkarsak bizim için sorun teşkil eden nokta kalmaz. Hemen şurada iki tane bir duvar yıkıcı attım.
Abi şöyle bakalım, güzel. İçeriye kadar gireceğiz. Rakip kraliçe klan kalesini de kontrol etmiş olacağız. Bu da bizim için güzel haber. Biraz daha bekleyelim. Abi kraliçeyi görene kadar öfkeyi atmak istemiyorum. Şimdi atabilirim. Abi şifacılar öfkenin içerisine girmedi ama abi biraz daha ilerlerse girer. Ben genelde koşu yolunu atmaya çalışıyorum. Tamam, güzel. Hemen şuradan. Abi oraya değil ya. İşte burada top olduğu için mecbur buraya gitti arkadaşlar. Bu arada tekli var. Abi tekliye geç kaldım dondurmaya ama Allah'tan ölmedi, yeteneği vardı. Bir geri çıkacak. Ya keşke içeriği temizleseydin ya. Bak bu benim için kötü oldu ama dur bakalım toparlayacağız. Hemen şuradan uçan kalemizi atalım. Bu arada burada hangi birim olmuş o? Ha, kraliçenin okçuları vardı, doğru. Tamam. O konuda da sıkıntımız yok. Şöyle barbar kralı da atacağım. Hepsi bir noktada birleşsinler. Ortadan Allah ne verdiyse yardırırız herhalde. Durum onu gösteriyor. Şu an orayı da alın. Tamam, temiz. Şimdi abi. Önüm kabak gibi açık artık. Rahat bir şekilde içeriye girebilirim. Şöyle biniciler. Hemen arkasından. Pardon, madenciler, <laughs> biniciler. Gelin abi içeriye doğru. Şuradan ilk şifamı atmak istiyorum. Biraz daha içeriye girsinler. Şifanın içerisindeyken fazla sorun yaşayacağını düşünmüyorum ama şu noktayı bir dondurabilirim belki. Daha sonra şurada tam koşu yoluna bir şifa daha atıyorum. Bir şifayı da arka tarafta kullanırsak bence biz bu işi çözeriz abi. Şuraya bir dondurma kullanalım. Gelin bakalım. Aşağı doğru biraz daha. Tamam. Tam şuraya da bir tane atalım. Bu arada zehir gene elimde kaldı. <laughs> Onu da belirtelim. Şöyle bir yeteneğine basayım. Krala odaklandı abi tekli. Kralı alır. Alamadı lan. <laughs> O da benim ayrıyetten şaşırdığım nokta oldu yani. Tamam. Gayet güzel geldiler. Büyücüler de orada temizliğini gayet nefis sürdürdü. Şöyle abi ne birim varsa tekrar atıyorum elimde kalmasın diye. Çünkü diğer orduyu bozmasın mantığı. Güzel bir 3 yıldızımızı aldık arkadaşlar. Gayet nefisti. 31 kupa. Neden 31 olduğunu hiç bilmiyorum. Ama hiçbir 31 tesadüf değildir demiştik değil mi bir ara? <laughs> Neyse ona geçiyorum. Hemen şöyle kendime 2 tane de ordu eğittim. 2 tane daha nefis savaşlar yapacağımı düşünüyorum. Klan kalemin dolması lazım. Dolduktan sonra güzel de bir köy bulup hemen geliyorum. Devam edelim. Evet dostlar, sonunda güzel bir köy daha bulmuş oldum. Gerçekten bunları arama süresi çok uzun oluyor. Neyse velhasıl kelam arkadaşlar. Kraliçemiz burada olduğunu görüyorum. Tamamen üstten girersem, iki aşamada geçersem çok nefis olur aslında. Düşüncem o yönde. Kralı da aradan çıkartırız ama kralla pek de işimiz yok. Aslında kraliçe burada olduğu için üstten de girmek mantıklı geliyor. Şu an her şey mantıklı ama çokluya da yakın olduğu için ben genelde burayı tercih edeceğim. Bu savaşlık. Her düzene göre savaşlar zaten şekil gösterebiliyor bildiğiniz gibi. Şuradan bir de tuzak kontrolü yapacağım. Daha sonra arkadan şifacıları dayıyoruz bakalım. Hemen içeriye doğru gidelim. Daha sonra duvarımızı yıkarak devam.
Şöyle iki tanemi salladım. Duvarımızı yıkalım. Kraliçe içeriye gir abi. Öfke ilk aşama için gerekmeyebilir. Orta noktayı genel olarak kraliçemin temizleyebileceğini düşünüyorum çünkü. Biraz bekleyeceğiz bu durumda ama inşallah umarım buraya veyahut bu tarafa doğru kaymaz abi. Kaymaz ama kayacak ya. O kayar. İçeri gir abi, sen önce bir temizliğini yap. Daha sonra ben duruma bakayım. Bir de şöyle bir detay var arkadaşlar, bilginiz olsun. Süre genelde 1 dakika 40 saniye kaldığı zaman abi 1 dakika 40 saniyenin altına inmesin süreniz. Bir an önce saldırıya başlayın. Onu da belirtmek istiyorum. Artık ufak ufak başlayabiliriz mesela. Şuradan bir de öfkemi attım. Bu şekilde gidelim. Daha sonra ben sağdan gireceğim. Ondan dolayı uçan kalemi buradan bırakmak istiyorum. Ve şuradan barbar kralımı bıraktım. Kraliçem de güzel temizlik yaptığını görüyorum. Çokluyu da aldı ama kraliçeye biraz yaklaşamadı. O beni biraz üzdü. Şuradan bir tane balon atacağım. Daha sonra artık bekleme yapmadan şöyle yayarak girelim. Binicilerimi de alıyorum. Arkasından binicilerimi de dayadıktan sonra elime şifamı alabilirim. Öncelikle bir şurayı donduralım abi. Daha sonra tam biraz daha bekliyorum. Koşu yolunu atacağım. Şurada bir şifa gider. Orta kısmı abi çokluyla beraber temizler. Benim için nefis olur. Bak burada kraliçe arkadan vuruyor abi. Genelde abi kraliçenin olduğu yerde risk vardır. Kraliçeyi olabildiğince kendi biriminizle almaya çalışın. Şurayı bir donduralım. Daha sonra kraliçeyi mecbur bir daha donduracağım. Ulan iki tane dondurmamı yedim vicdansız. Artık al şunları. Gel bakalım yukarıya doğru. Biraz daha yukarıya çık, öyle kullanalım. Hemen burada kullanmaya da gerek yok ama şurada mecbur basacağız arkadaşlar. İleride boşluk var. Tuzak çıkabilir düşüncesi içerisinde hemen atmış oldum. Şöyle bakalım. Barbar kralımız da aşağıdan geliyor. Allah'tan boş alana girmediler. Bak bu sefer akıllılık ettiler. Onu söyleyebilirim. Hemen şu okçularla köşelere bakıyorum. Tamamdır, nefis. Onlar da bitmiş. Şurada duvar yıkıcılar da elimde patlamış zaten. Şurada bir zehirimi kullanıyorum. Ve barbar kralın yeteneğine basarak bu şekilde full olan bir köyü daha bitirmiş olduk. Nefisti. Vallahi güzel gidiyor. Hibridi seviyorum ya. Ne tek kelimeyle seviyorum yani. <laughs> 18 saniye gibi süre de kaldı. Bu da güzeldi. 27 kupa Antep'i yakaladık. Hemen şurada genel birimlerimi alarak devam edeceğim. Toparlayalım. Son iki inşaatçımız kalmıştı. Onları da belki çalıştırırız düşüncesi içerisindeyim. Zaten bir şey kalmadığı için son tuzakları da sizinle beraber basalım. Son 3 tane yaylı tuzak kalmış zaten. Aslında burada ha tamam arkadaşlar, şunu da yapalım, daha iyi olacak. Hemen hepsini seçelim. Abi şu çok fazla <laughs> geldi. Bir an iksirle duvar basayım dedim de kurtarmadı. Şurayı seçelim. Abi gene fazla geldi. Tamam, tek tek seçmek yerine ben onları daha sonradan belki dahil ederim de. Şuradan bir bir seçelim. 500k istiyor zaten. Çok da bir şey istemiyormuş. 3-5 tane duvar basarsak bu bitiyor. Tamamen bitti. Altınımız var. Bununla son bir inşaatçımı yaylı tuzağa gönderiyorum. Bu da gitsin arkadaşlar. Şimdi klan kalem dolsun. Ordum tamamlansın. Güzel bir belediye binası 15 bulup hemen geliyorum.
Hop. Geldik arkadaşlar günün son savaşına. Şimdi dostlar burada ne yapıyoruz? Kraliçemiz nerede? Öncelikle yukarıda. Güzel, çok temiz. Burada gördüğüm kadarıyla hemen hemen klan kalesinde kraliçenin dibine koymuş. Tamamen benim bu noktadan içeri girmem lazım aslında. Bu bize bunu gösteriyor. Tamam, nefis, oraya kadar sıkıntımız yok. O halde ufaktan başlayalım. Bir tane bebek ejder buradan, bir bebek ejder buradan atıyorum. Kraliçemi de yukarıdan atayım, aşağı doğru insin. Şimdi önden de tabii ki bir tane tuzak kontrolü yapacağım. Hemen şifacıları atmadan önce. Bu şekilde girdiğimiz takdirde hemen şöyle duvarı yıkmak istiyorum. Elime öfkemi aldım arkadaşlar. Kraliçeyi gördüğü an benim kraliçem biraz zorlanacak. Çünkü çevrede görmüş olduğunuz gibi çok fazla savunma var. Üstüne bir de kraliçe denk gelince kral da denk gelebilir düşüncesi içerisinde bayağı zorlanacağımı düşünüyorum. Ulan tam milim atmışım var ya. Yoksa şifacılar da girmedi, sıçabilirdik. Ama koşu yolunda olduğu için rakip kralı bile alabiliriz şu an. Güzel. Hemen şuradan iki tane daha duvar yıkıcı atıyorum. Belki kraliçem orayın içine girmek ister. Tekniğe biraz dikkat ederek şöyle şurayı dondurabilirim. Tamam. Rakip kralı da alıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Şimdi kraliçe tekli tekrar abanacak muhtemelen. Tekrar bekliyorum burayı. Tekliği abi, tekliği al. Gözünü seveyim lan, şu tekliği al. Almıyor. Arkadaşlar şurada yeteneğine basabilirim artık. Yeteneğiyle beraber orayı bitireceğim. Zaten köyde bir şey kalmadı neredeyse. Tamam, ben giriyorum arkadaşlar. Ya hak diyorum. Buradan hemen bırakalım birimleri. Sağlı sollu olarak attım ki burada kendime biraz tank biçimi çizebileyim. Şuradan bir de balonumu atıyorum. Daha sonra hemen şöyle yayarak giriyorum arkadaşlar içeriye. Abi abi. Ulan biniciler neymişsiniz be. Şurayı bir toparlayacağım ama hemen de kullanmak istemedim. Şurada bir tane şifa kullanalım. Çünkü orada patlama özelliği geleceği için biraz sıkıntıya gireceğimi zaten biliyordum. Güzel güzel güzel. Benim için şu an hala sıkıntı yok. Şifayı öyle bir noktaya attım ki binici yok abi. <laughs> Şurayı bir donduralım. Donduralım. Şu an binicilerin içine girdi bu arada. Çok da boş bir nokta değilmiş. Onu belirtebilirim. Şu an biraz daha yukarıya çıksın. Şifamı öyle kullanacağım. Tamam gelin abi. Şuradan bir şifa daha atalım. Abi sen ne yapıyorsun kral burada? Gerçekten merak ediyorum. Neyse binicilerimize... Aa, tuzak çıktı ama neyse şifanın içerisindeyiz. Bir de bizim şifacılar desteğe gelmiş. Abi adamsınız ya. Şu an gördüğüm kadarıyla köşelerde var mı? Köşelerde herhangi birim yok. Tamamdır. Gayet nefis arkadaşlar. Güzel bir temiz 3 yıldızımızı daha atmış olduk. Şuraya sallayayım abi ya, elimde kalmasın. <laughs> Aslında köyün ortasına atsam daha nefis olabilirdi belki. Şu an gayet nefis oldum. Aldığımızı görmekteyiz. Madenciler geldi, biniciler geldi. Baya baya bir de ordu elinizde kalıyor zaten. Kullanmayı bilmeniz yeterlidir. Net bunu söylüyorum yani. Hemen evimize dönelim. Aslında şöyle bir baktım süreç içerisinde de ya bir savaşta akar gibi duruyor ama orduma bakayım. Lan orada gitmemişim ki. Allah.
Eğitim süre 8 dakika var. Güzel. Bir tane de ordu çıkar gibi duruyor. Hemen hibridimden bir ordu daha eğitiyorum. Hatta ikinciyi atayım da belki onu da keyfi olarak videonun sonunda savaşırım. Dediğim gibi çok özlemiştim arkadaşlar. Şimdi o halde ordum tamamlansın. Klan kalemi de alayım. Güzel bir belediye binası 10 köyü bulup hemen geliyorum. Artık son rakip son savaş arkadaşlar. Şimdi işin fişini çekebiliriz derken süre bitmiş bu arada. Hemen savaşa koyulmam lazım. Şimdi klan kalesi burada abi. Kraliçe de yukarıda görüyorum. Burada bir dengesizlik var. Ben çoklunun olduğu yerde göreceğim. En azından çokluyu alayım düşüncesi içerisindeyim. Bundan dolayı bu defalık yukarıdan gireceğim. Zaten saldırı noktanız her ne olursa olsun arkadaşlar düzene göre her halükarda değişiyor. Ben genelde klan kalesinin olduğu yerden girerim veyahut burada abi en önemlisi benim için çoklu var mı yok mu bunlara dikkat ederim. Şöyle bir de duvar yıkayım bu arada laf arasında. Ha, şu duvarı... Lan milim de kaldı, nasıl yıkılmadı? Öldü mü biri acaba yolda? Lan oradan patlatamayacağız. Şöyle bir öfke atacağım arkadaşlar mecbur, yoksa kraliçemiz güme gidecek. Yeteneğini de hemen kullanılmasını istemedim. Abi XY ne yaptın sen öyle? Dur bakalım. Hemen bir tane daha bastık. Abi rakip kraliçe geldi. Lan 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 lan, acayip sıkıntı çekiyorum şu an. Rakip kraliçe indirdim. Bir öfkem de olsa çok iyi olacakmış. Orada dayanamayabilir. Abi burada bak bu gibi durumlarda beklemeyeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Hemen işe koyulmamız lazım. Kral kraliçe diyorum. Pardon kralla. Abi lan çokluyu da alsan çok iyi olacaktı ama. Bak şu an şuraya bir dondurma atarsam buradan kurtarabilirim. Tamam. Güzel güzel güzel. Şöyle bir balonla beraber içeriye girelim. Tamamdır. Önüm biraz daha açılsın abi. Tamam şu an nefis. Şu an girebilirim. Şöyle birimleri atıyorum. Elime şifamı da aldım. Öne doğru gideceğim. Arkadan kraliçe desteği gelecek ama şu an tabii ki erken bunun için. Şifamı aldım. Biraz daha bekliyorum. Tuzak çıkmadı takdirde biraz koşu yoluna doğru atmam lazım. Burada biraz sıkıntı çekecek çoklular olduğu için. Ondan dolayı ilk şifa kullanılabilir. Bir de yukarı çıktığımda tam şu noktada kullanabilirim. Bir de belediyenin orada kullanırsam 10 numara 5 yıldız olur abi. Tamamen düşüncem bu şekilde. Biraz bekliyorum ve şuradan şifamı atıyorum. Şöyle artık buraya bir dondurma. Gayet nefis. Elimde bir şey kaldı mı derken şuradan duvar yıkıcı atıyorum. Biraz en azından birimler o tarafa dönsün abi. Bu önemli detay gerçekten. Şuradan abi okçularımı atacağım yer var mı diye baktığımda tamamen nefis derecede henüz hero'ların skinleri bile yani yetenekleri bile kullanılmadan çok rahat geldi. Şöyle abi zehri de atacak yer yoktu. İskeletlerin üzerine attım. <laughs> Güzeldi ya gerçekten.
Hibrit güzeldir ya. Vallahi seviyorum. Çok rahat geliyor. Yani tamamen ordunun mantığını biraz kavradıktan sonra akıyor gidiyor yani savaş ya. Seviyorum ben. Şöyle hemen PK'mız bu arada ayakta kalması <laughs> biraz garip geldi bana. Güzel bir 3 yıldızdı. 32 kupada buradan almış olduk. Zaten aslında kupaları hızlı hızlı çıktıktan sonra rakipler daha zor olarak gelir ama gene de en nihayetinde mantığı anlatmış olduk. Genel olarak saldıracağımız stili belirtmiş olduk. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu bölümün de sonuna gelmiş olduk. Muhakkak videoya like atmayı, kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşürüz. Bay bay.